Annem telefonunu alayım geleyim sana bulalım.
Olay saat 3 civarlarında, bugün 10-15 civarlarında ailemizin arkadaşı arıyor, telefona cevap alamayınca kapısını geliyor çalıyor. Sonra güvenlik güçlerimize arıyor, 112 ihbar bırakıyor. Ailemiz kapı açıldığında bir anne, 15-16 yaşında bir erkek çocuğu, 12-13 yaşlarında bir kız çocuğumuz, yine 8-9 yaşlarında bir kız çocuğumuz, pardon erkek çocuğumuz, iki erkek bir anne vefat etmiş durumda. Baba zor durumda, yani nefes alıyor. Onu da hastaneye alıyor. Durumu şu an iyi olduğunu öğrendik. Ama neticeyi bilmiyoruz. Gıda zehirlenmesi diyorlar, doğalgaz diyorlar ama kesin sonuç belli değil. Zaten bu dairelerimiz de kurulalı, depremzede konutlarımız. Yaklaşık 3 ay oldu bu aileler geleli buraya. Böyle bir Acı yaşadık bugün mahallemizde.
5 kişilik bir aile miydi içeride yaşayan?
5 kişilik bir aile. Baba şu an durumu iyiye gittiğini öğrendik. Anne ve 3 tane çocuğumuz vefat etti.
Başınız,
Doğalgaz ekipleri burada. Onlar herhangi bir şey söylediler mi?
Doğalgaz ekiplerimiz ölçüm yaptılar. Normal ölçümleri yaptılar. Herhangi bir kaçak olmadığını söylediler. Ama profesyonel makinalarımızı bekliyorlar şu an. Böyle bilgi verdiler bize. Otopsi sonuçlarında her şey çıkacaktır.
başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.